Veya müsabakayı müntic olan sual ve cevap gibi bir şevk-i kasrî ve hâricî lâzımdır.
Ya bir de sual cevap. Ne sual var ne de cevap var ya. <laughs> Şimdi bizim bir arkadaşımız vardı, bizden doktora yaptı efendim. Sonra gitti meslek yüksek okulunda yardım doçent oldu. Bir gün bana dedi ki ya hocam dedi, ben meslek yüksek okulundayım. Evet. Bu öğrenciler iki senelik ya, hiçbir profesör bunların dersine girmemiş. Hocam dedi, acaba sizi rica etsek gelsiniz falan. Teberrüken bunlar da bir ders görsünler, şey etsinler diye. Ben de ona kırmadım. Olur dedim ona. Gittik neyse. Arabayla ta kampüsten kalkıyorum. Meslek yüksek okuluna gidiyorum. Devletin verdiği para arabanın şeyine de yetmiyor yani. <laughs> Benzini de yetmiyor. Ama o kırılmasın diye gittim. Ya gittim. Meslek yüksek okulu iki, iki senelik. Ya sınıfa girdim. Mezar taşı. <laughs> kırk tane, otuz tane mezar taşı karşımda. Sual yok. Cevap yok. Dinleme yok. Anlama yok. Muhatap olma yok. Ulan aslında çağırdım, dedim ki ulan bunlar insanı fıtık eder. <laughs> Bunlar resmen insanı fıtık eder. <laughs> Bir ders verdim. <laughs> Aslan'a git hadi sen. Ben gitmem. Ya, ya bak. Enteresan ya. Ya muhatap olmuyor. Anlamıyor. Sormuyor. Merak etmiyor. Hayır.